Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Arsenal oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben Roblox'ta Arsenal oynayacağım bugün. Çok fazla söyledim Arsenal, neyse. Ben biraz oynadım, altı seviye oldum. Bu ara şu anda arkada fan açık, uçak motoru gibi amına koyayım. O yüzden fazla ses geliyorsa, hem bir de sıcak hava, yani gece olmasına rağmen saat iki buçuk. Ama siz bu videoyu yarın on iki gibi mi? Random saat atacağım zaten bu videoyu ben. Kapak falan hazırlamayı. Sen neyse, çok fazla konuştuk, hadi geçelim amına koyayım. Kırmızı takım, mavi takım. Hay şansıma sokayım. Oh yeah, bazuka man. Amına. Hayır. Hayır, rocket jump yapamadım. Rocket jump. Rocket jump. Team Fortress iki oyuncuları biliyor rocket jump'ın ne olduğunu. Gel buraya. Gel. Neredesin sen? Aa, burada. Ananı sikim, tek yedim. Launcher'mış amına. Niye kasmıyor lan oyun? Ben de normalde oyun hep kasardı. Bomba atıyoruz lan bu. Ya bu ya bu nasıl silah Allah için? Ananı sikim. Orospu çocuğu. Lan lan reload diyeyim derken öldüm zaten amına koyayım artık ya. Bekle. Jup. Rocket jump yokmuş ya. Ya olsa mis gibi olacak. Hadi. Hadi tekleyecek. Abi çok kötüyüm. Ay ağzına sıçacağım ya. Yarrak gibi iş yapıyorsunuz amına koyayım. Gel. Hayır, bu silah bir de bok gibi ya. Hop hadi gel. Ananı sikeyim. Rocket launcher. Hadi bakayım. Hop hadi. Lan iki dakika bir salın, adam öldüreyim artık. Golden Knife'ı var. Tek yeme tek atıyor zaten Golden Knife amına koyayım ya. Ya Rocket Jump deneyeceğim amına koyayım. G G yazıyor birisi sohbette. Dur. Standart diyelim. Gün batımı. Dörtlü takım. Başlat diyelim. Hop girdik. Oo, oyun kasmıyor. Neden kasmıyor lan, video kaydındayım. Hadi. Hadi lan. Aha sıktım. Lan bu nasıl silah lan? Oyun bana tabanca vermiş. Ama güzel silah lan. Glock on dokuz. Glock on sekiz değil mi lan? Glock on dokuz. Glock on sekiz. Glock on sekizden Glock on dokuz arasında Allah için ne fark var ya? Orospu çocuklar. Patrick. Anan. Hadi bir tane vursam olacak amına.
Koş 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 koş. Bir de koş bir de. C S oynuyoruz sanki de neyse. Bu silahda full tarayacaksın aga. Glock on sekizinize, on dokuzunuza veya götünüze veya. Her yıl çıkan ekran kartları gibi bu ne ya? Bu ne amına koyayım? Ya ben bir de bu oyunda sniper'da kötüyüm Allah için ya. Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü götünüzü seveyim artık ya. Vereceğiniz silah artık ananızı ama. Bu nasıl silah ya? Ama güçlü. Ama tutturması önemli. Bak otuz iki vuruyor ananı s- Aha tek attım. Aha siktim ebesini. Aa döndük yine bu kanser silahı. altı kilo aldım lan. Ananı sikeyim, arkamda adam varmış. Yarım saattir adam sıkıyor bana ya. Aha kırk altı. Ananı sikeyim, silaha bak. Ey yo pompalı. Pompalı man. Orospu ki ananı sikeyim tutturamadım. Double pump lan bu? Hadi lan tut artık. İki yılda dolduruluyor zaten. Sıkamadım zaten amına koyayım ya. Ay ananı sikeyim. Hareketi gördün mü? Neyse gör bak. Slug ne? Ha tek tek sıkış. Sikiş tokuş ey yo man. Bu adamın silahı güçlü ama. Bu ne lan? Uy! Oğlum beş yüz beş atıyor lan. beş yüz beş ne? beş yüz atıyor. Yuh. Bir, bir vuruşu beş yüz ise bu çok güçlüdür lan. Kim yazıyor artık G G? Bekle. Silah döndürme. Göğüs güçleri. Konak hasarları, önkili takım falan filan. Hop. Hemen girdim. Bu ne lan?
Kill them all. Make them suffer.
He, lan bu silah çok güzel. Bu geçen Winter güncellemesinde geldi. Kış güncellemesinde. Güzel silah bu. Güçlü ve tatlı. Hadi lan. Aha tutturdum. Sonraki silahımızı merak ettim. Bu mu? Yok bu değil. Uy, ananı avradını. Skopu var lan bunun. Nasıl say? Resepsiyonist. Garson. Hadi lan. Aha tutturdum. Resepsiyonist. Bakan yok mu? Lan ben buna nasıl öldüm? yedi canım varmış. Uy, ananı sikeyim. Flame thrower var. Ananı sikmeye geldim. Orospu çocuğu. Can ver, can ver. Flamethrower'ı kullanmak feci göt istiyor. Lan bu ne ya? Ya vereceğiniz silahın götünü sikeyim artık. Vereceğiniz silahın götünü sikeyim.
Gel. Gelen yok mu lan? Götelekler. Bu nasıl silah artık? Amına. Kritikal attım. Kritikal attım. Kri Aha. Uy, silaha bak. Nail gun. Nail gun ne? Neyse videodan sonra bakalım. Bakarım. Bir de üç anam. Ay ay. Ananı avradını sikeyim. Bu ne lan? Bu ne oğlum, bu tek atar. otuz vuruyor. Sizin de ananızı da artık. Bu tipli bir silah nasıl otuz vuruyor ya adam. Ha, tek atıyormuş tamam. Bu ne? Hayır artık ya. Ha yok, taramalı bu. İyi lan bu.
Hey, you got here.
İyi bu silah.
Excellent.
İyi iyi kullanılır. Ey ey Yanur. Yanur oh my god ey. Oo, ananı sikeyim artık ya. Değiş artık amına kodumunun silahı değiş. <laughs> Kindergarten üç silah lan bu. Cannon. Cannonball. Herkeste Cannonball var. İnternet bok gibi amına. Dur. Oy! Ananı sikeyim, harika. What the fuck is shit? Bak reload animation oğlum. Nereden vuruyorlar Allah için ya? Ben internet çekmiyor. Video kaç dakika oldu lan? Videoya bakacağım diye öleceğim amına. sekiz dakika olmuş. Oy! Ananı sikeyim. Bir de yirmi vuruyor.
Why'd you let that happen?
Bir de yirmi vuruyor. Oy. Kaybettik amına. Silaha bak lan, güzelmiş bu. Standart diyelim. Ahşap ev diyelim. Takım diyelim. Hızlıca gir. Herkes tek tabanca.
They are stupid to think they will win.
Ay! Kar topu, snowball. Tabi tutturursam artık. Oyun ne kasalım? Apartakülden dolayı bu. Güzel ama. Mamma mia. Hop ananı sik. Ananı sik. Ananı sik. Kral ananızı sikeyim artık ya. Düzgün silah verin lan bana. Bu ne amına?
Nereden vuruyorsun orospu çocuğu? Tutturacağım artık, hasar vermiyor ya. kırk beş mi? kırk beş mi? Hop. Orospu çocuğu tut artık. Bekle lan. Tepeden sıkacağız illa mı? Adam tepeden atlıyor, götüme pompalıyla dalıyor lan. Bekle, babanızı götünüzü sikeceğim. Eee öf. Oyun çok donuyor ya. Ay senin gibi internetin haysiyetinde seni de artık kasma. Orospu çocuğu telefon kasma. Ha sonunda ya. Sonunda bir götte ne demişler? Göte sıkılan pompalı çıkmaz. Ama mermisi çıkmaz. Çıkar. Adam geri çekerse çıkar ama. Çık tepemden. Bu harita bok gibi ya. Ulan pandayla Rus rulet oynasam bu kadar zorlanmazdım. Çünkü adam ananı sikim artık ya. Millet ebemi sikiyor ya. Ay. Silaha bak. Sovyetler marşı silah. Polka kulila sastavi Alka kulili rabata Kaskaşala sekui. Sarsıntı manyağı. Ahşap ev. F F A. Geri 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 geri. Çok hızlı kilitlendim ya. Oy, tek dokuz. Favori sıkan silahım. Affetmem. Tek dokuzdan affetmem. Hep yargı da attım oğlum. Yargı lan. Uy. Holy moly. Silaha bak. Holy moly. Ananı sikeyim. Silaha bak lan. Ananı lan üç canı var. üç canı var. Adama adama üflesek ölecek. Bu silah da ya. Ucu falan yok ama güçlü silah. Çünkü çok hızlı sıkıyor. Ha dur. Karşı takım. Değil amına. Amına ke. Ananı sikeyim, tek gelecek.
Başka silah. Aha. Bu ne lan? Anam. Oo. Oh shit. Here we go again. Yok yok. Bu nasıl silah lan? Eli yaş götü yaş silahı. Ha, dur lan. Oh yeah. Oh yeah. Team Fortress iki oyuncuları mutlu şu anda. <laughs> Dur dur. İki bir hareket çakak ya. Hop. Anan. <laughs> Dur dur. Bye. Ayağımız bir havaya çıkıyor. Sorry man. Yok. Çık artık. Yardım yok. Ara. Bu çocuğu ya. Dur silahım değişsin. Ay çok güzel bir silah gelmişti ya. Ha? Bak bu silah açtı ya. Hayır, orospu çocuğu intikam aldı. <laughs> Friko tamam. Ananı. Lan ne oldu? Hı, atraksiyonlu hayata geçtik galiba. Güzel silah ya. Bundan tepeye çıkacağım var ya. Kafadan yüz elli iki attım. No scope. <laughs> Zaten scope yok amına koyduğumun oyunda. Amına koyduğumun oyunda bir tane scope yok lan. Silahların bazılarında scope yok, bazılarında scope namına bir bok yok. Bu ne? Bomba atar gibi ama. Aha, critical attım.
Good shot, mate. You got his head.
You what the fucking say? Tomat, tomat. Ya bu ne ya? Allah'ım. Bu silah güçlü de amına koyayım. Kötü lagda değil. Kötü lagda hiç iyi değil. Ama neyse ki oyunun başında kral olmak iyi hissettiriyordu ya. Rastgele istirici. Bu tepeyi asla seçmeyin. Villayı seçin. Yoksa bazı orospu çocukları tepeye pusuyor ve geliyor. Bakayım lan video kaydı kaç dakika olmuş. Az on beş dakika olmuş. Neyse. Var arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bir başka videoda görüşürüz. Bay bay.